Hayır lan dur. Ölmeyeceğim. Şimdi kafana bana. Yok. Yat lan aşağı. Yat lan aşağı. Lan bıçak. Lan bıçağı ne yapayım? Elimde zaten bir tane bıçak var ya. Şimdi görürsün sen. Lütfen. Allah, bıçağım gitti. Lan bana neden batırdın? Kafama hem de. Neyse. Şimdi hayır. Ha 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 ha. Ölmedim zaten. Ha, ölmedim de öleceğim şimdi. Aa. Gel lan buraya. Ya hak bismillah. Lan dur onun. Kalbim lan. Aa, bu boyu Ne? Olma lan artık. Aa. Allah, bunu havada dövüşeyiz lan sıkıyorsa. Hayır lan al. Gel al. Aa bacım. Neyse ben de aa, öyle ben. Oo. Oo. Biz kazanacağız. Ne olmuş lan bu arada? Bizim adamlar neden öldü lan? Hem bu melonlar neden böyle lan? Ulan melonları hiç sevmiyorum. Du, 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 du. Bir şey mi dedim minik şey? Abi dur abi abi abi. Ulan hayırdır lan? He he, arkana bak enayi.
Ulan sen buradasın değil mi? Lan benim burada ne olduğumu nereden biliyorsun? Çünkü silah buldun yani. Aa. Gel lan buraya, hayırdır lan. Oğlum bak gelme küçücük boyundan. Seni neden bu kadar küçük yapmışlar lan enayi? Şimdi görürsün. Aha da tuttum. Aa, bunu. Aa. Oo. Lan neredesin? Ne oluyor lan orada? Dur bir bakayım ya, ne oluyor ya? Lan bu ne? Lan bunlar bizim Melon'un kafası değil mi? Bak. Oo! Kim attı onu? Sen mi attın lan? He ben attım, ne olacak? Ne yapıyorsun lan? Oo! Aa! Lan öyle bir şey yoktu lan, hayırdır lan? Öyle bir şey yoktu. Bak birincisi öyle bir şey yoktu. Geliyorum lan, yarın dövüş. Gel gel. Geliyorum yakın dövüş. Şimdi lan. Bir de bana diyor ki yakın dövüş. Yürü lan silahından. Enayi. Dumanlarımı bir temizleyeyim. Bari. Dumanlarımı bir temizleyeyim ya. Böyle olmuyor. Hemen şöyle çık çık temizledim. Bu inşallah bir gün şey Pumpkin'leri yenebiliriz. Bir şey mi dedin? Lan sen ne zaman da beri buradasın? İyi lan al bunu.
Yapma lan. Aa! İyi lan sen. Evet, bana güç vermeye devam et. Sana güç veriyorsan ben de koluna tutayım lan. Koluna tutalım. Lan. Ne oldu, şaşırdın? Lan o ama tutarsa ölürüm. Çünkü o mavi, ben de sarıyım. Ne yapayım lan? Ne yapayım lan? Al lan bana. Bu da yardım etsin. Lan hayır lan. Hayır. Hayır. Bıraksana beni lan. Lan oğlum bırak bırak. Bırakmayacağım. Bırakmayacağım. Ben de sana Oy, al bunu. Al bunu. Allah, makine uçtu. Canım. Canım.
A101'de 10 lira ve üzeri
Gidin. Neyse. Lan. Neyse. Bir şey olmaz ki, ben neden korkuyorum ha? Benim kalkanım nerede? Lan kalkanım kırılmış. İyi, ben de böyle savunurum. Lan yapma artık. Ya bu çok enerji. Aha, savunuyorum. Ay lan, elim yanıyor. Böyle bir şey olamaz. Şunu birisini tutsam. Aa, tuttum birisini. Yok, tutamadım ya. Sana roket atardım da hadi. Atmayı bir deneme. Ay, sesim değişti. Ulan. Ne yapıyorsun lan adam bizim yavrumuza? Lan ne yavrusu? Ne diyor lan bu?
Güç yükleniyor. Güç yükleniyor. Güç yükleniyor. Güç yükleniyor. Güç yükleniyor. Güç yükleniyor. Ona o da. O ne lan? Öyle bir şey etmedik lan biz. Neyse ben buradan kaçayım. Ne yapıyorsun lan? Özel mod yükleniyor. Özel mod yüklendi. Şimdi yandım lan. Her şeyimi kesmiş olabilirsin ama bunu yapamazsın. Lan. Ama o ne lan benim silahımı bana kullanamazsın ki. Öyle bir aklım yok çünkü. Vay. Neden kullanamaz? Işım. Hayır. Ne? Al lan bunu. Hadi sıkıyorsa şimdi yap. Ah, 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 ah. Ama ben yapabilirim. Yapma lan, yapma. Ah, git lan. O kalkan eninde sonunda kırılacak. Güç vereceğim lan. Ona bir şey yaparsan seni ben öldürürüm. Lan yürü git lan onu. Lan silahımı bozun lan. Geliyorlar. Cu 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 cu.
A101'de
Du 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 du. Güçlü. Tuttu güçlü. Lan bu ne lan? Allah kapışıyoruz lan biz de. Hangimiz daha güçlü? Ama benim enerji tükeniyor. Hayır lan kalkanı kapatmak zorundayım. Hayır.
Afgiyekler bana gelin. Afgiyekler lan. Bir daha diyorum. Lan lan dur. Hayır dur. Yapma. Eğer açarsam ölürüm, o yüzden açmayacağım da bunlar çok acıtıyor. Yardım edin. Daha fazla cupcake gönderin. Daha fazla. Silahım kırılacak senin yüzünden. Bunlar çok güçlü. Hayır. Silahım. Sen ne yaptın? No. Olamaz. Mecbur bunu yapmak zorundayım. Lan o kalkanı ben niye kırmazdım? Hayır lan, bu başka kırmızı mı? Daha çok sever. Hatta ben bundan bir daha yapacağım. Yok olursa. Önemli yani. Hakikaten bir daha yaptım. Açalım. Hatta bir daha yaptım. Lan kaç tane yaptın? Kaç tane yaptın? Lan o ne lan? O, arkana bak. Ne oldu? O ne? Devamı bir sonraki bölümde kardeş.